İlçe danışma formatı özelliğinde bir istişare toplantısı yapma gereği duyduk. Ve e, bu toplantıya zaman ayırıp işinizi gücünüzü bırakıp buraya geldiğiniz için hepinize teşkilatım adına öncelikle şükranlarımı arz ediyorum. Bildiğiniz gibi önümüzde Allah nasip ederse otuz Mart iki bin on dört tarihinde seçimimiz var. Yerel seçimimiz. Yerel seçimde belediye başkanı seçeceğiz, belediye meclis üyeleri seçeceğiz, il genel meclis üyeleri seçeceğiz. Ve bu seçeceğimiz, seçilecek adaya, seçime girdikten sonra seçilecek kadrolarla milletimize hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu vesileyle şu anda bildiğiniz gibi seçim sat mahalline girilmiş durumdayız. Dolayısıyla seçime hazırlanıyoruz. Tabii seçime hazırlanıyoruz. Ee, şu anda en çok önümüze çıkan soru ve en çok karşılaştığımız soru belediye başkan adayımız kim olacak? Arkadaşlar, belediye başkan adayımız halihazırda hepinizin bildiği gibi belli değil. Ne zaman açıklanacağı ve kim olacağıyla ilgili açıklamayı Başbakanımız veya onun uygun göreceği bir genel başkan yardımcısı açıklamayı yapacak. Tabii biz de bekliyoruz kimin olacağıyla ilgili. Fakat bununla beraber öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu önümüzdeki seçim bir daha önce yaşamış olduğumuz yerel seçimler havasından daha farklı bir havada olacak. Önümüzdeki otuz Mart seçimlerinde biz yerel yöneticilerimizden daha ziyade AK Parti'nin güven oylamasını yaptıracağız. Bildiğiniz gibi Başbakanımızın her zaman her yerde söylediği gibi bu parti millet kurdu, biz tabelasını astık dedi. Bu parti milletin partisi ise millet mutlaka partisine sahip çıkacaktır ve bu partinin göstermiş olduğu adaylara oyunu verecektir diye düşünüyoruz. Yani aslında açıkça söylemek istediğim şey şu.
Bizim sekiz arkadaşlarımızın arasından herhangi bir tanesini Başbakanımız bize aday olarak gönderecek. Millete hizmet etmişse eğer bunların karşılığını alacak. Bunların karşılığını bulacak bir adayı veya adayları bizim önümüze koyacak. Dolayısıyla bizim bu adayımızla ilgili, açıklanacak adayımızla ilgili veya açıklanmayan adaylarımızla ilgili herhangi bir yorum yapmadan önce durup düşünmeliyiz. Neyi düşünmeliyiz? Bu milletin partisi olan AK Parti'de milletin lideri olan Başbakanın altına imza attığı aday bizim için en uygun adaydır diyeceğiz. Hep beraber, hep birlikte kenetlenerek adayımızın etrafında çalışmalara başlayacağız. Bu seçim, demin de söylediğim gibi, yerel seçimden daha ziyade AK Parti'nin hizmetlerinin oylaması olacak. Milletin kurduğu bu partinin arkasında milletin durup durmadığını bu seçim sonucunda görmüş olacağız. Tabii bu seçim aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı seçiminin de bir provası olacak. O nedenle biz AK Parti ailesi olarak, AK Parti teşkilatları olarak hepimiz bu lidere güvenmiş ve bu liderin kurmuş olduğu bu partide bir herhangi bir yerinde görev almışsak o doğrultuda ve o yolda ve partimizin ortaya koymuş olduğu vizyon ve misyon doğrultusunda çalışmalarımızı sürdürmek zorundayız. Ülke gündemini görüyorsunuz. Başbakanımız on yedi Aralık'tan bu yana hem ülke gündemini tutmaya çalışıyor, hem uluslararası arenada ülkemiz üzerinde oynanan oyunları